Sorularımız gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Bu seferki sorumuzda e, sadece e, hangi formülü kullanacağımızı analiz edebiliriz ama integral çarpanının ne olduğunu tahmin etmek oldukça zor. Şimdi M'ye baktığımız zaman iki tane terimin toplamı. Ama N'ye baktığımız zaman orada N'miz de tehlikeli arkadaşlar. Burası e, eksi olmaması lazım bizim formatımızda. O zaman burada hiç tuzağa düşmeyelim. Hemen şöyle yazalım. bir artı üç x sin y dx artı diyelim. Açalım parantez. Eksi x kare cos y dy diyelim. Tuzaklara düşmeyelim. Çünkü burası m ve burası n. Burada hata yaparsanız zaten soru gider. Şimdi ufak çapta bir analiz yapalım. M iki tane terimin toplamı halinde. N ise iki tane terimin çarpımı halinde. Eksi x kare ile cos y. O zaman n'ye bölünecek? N'ye göre x'e bağlı bir integral çarpanı bulacağımızı tahmin edebiliriz. Ama integral çarpanımız a bölü x mi, a bölü x kare mi, daha mı büyük? Şimdi göreceğiz. Pekala. Önce m'nin y'ye göre türevini bulalım. M'nin y'ye göre türevi nedir? Sin y'nin türevi cos y, üç x sabit, üç x cos y'dir. N'nin x'e göre türevi e, eksi iki cos y sabit, eksi iki x cos y'dir. Tam diferansiyel değilmiş. Peki hangi formülü kullanalım demiştim. Önce her zaman yaptığımız gibi şunu yapalım. Ee, şuradan devam edelim. Paydaya n'i yazalım. Eksi x kare cos y. Şimdi yukarısı ne olacak o zaman? My eksi nx olacak. Onu da aşağı yazalım. M'nin y'ye göre türevi burada. Ee, şöyle yapalım. üç x cos y eksi eksi iki x cos y artı iki x cos y oldu. Bölü eksi x kare cos y oldu.
Yukarısı üç elmaya beş elma eklemiş. iki elma, üç elma, üç elma, iki elma, beş elma eder. Yani beş x cos y yaptı. Bölü eksi x kare cos y. Cos y'ler gitti. Ne kaldı bakalım? Ee, x'lerden de bir tanesi giderse eksi beş bölü x çıktı. Enteresan. Eksi beş bölü x. Pekala. Ee, şu tarafta şurayı sileyim. İntegral çarpanımızı bulalım. I eşittir e üssü eksi beş bölü x integral dx. Bu da nedir? Ee, e üssü eksi beş ln x'tir. bir bölü x'in integrali. Bu da tepeye geçer. Ne olur? X üssü eksi beş olur. Yani ne çıktı? bir bölü x üssü beş çıktı arkadaşlar. Enteresan bir şey çıktı. Demek ki bütün terimleri x üssü beşe bölecek olursam tam diferansiyel denklem oluyormuş. Bunu tahmin etmek kolay değildi. Pekala, devam edelim. Bütün terimleri x üssü beşe bölelim. Şuradan devam edin. Unutmayın arada artı olandan. O zaman ne olur? bir bölü x üssü beş artı üç x sin y'yi bölecek olursak x'lerden biri gider. üç sin y bölü x üssü dört olur. Dx artı, parantezlere çok dikkat edin. X üssü beşe bölecek olursam eksi bir bölü x küp mü olur? Cos y. Evet, aynen öyle olur. Dy eşittir sıfır. Buraya kadar geldik. Burada umarım işlem hatası yapmamışızdır. Çünkü burada şimdi bir de kontrol etmeyelim tam diferansiyel denklem mi değil mi diye. Pekala, şimdi burada ilk kez farklı bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben sol tarafın x'e göre integralini bir bölü x beşi üç bölü x dört ile uğraşmak istemiyorum. Bu sefer farklı yapayım. Buranın, bunu da yapabileceğimizi ilk videoda söylemiştim. Buranın sağ tarafın y'ye göre integralini alıp soldan x'e bağlı bir sabit bulmaya çalışalım. Öyle de yapılır. Çünkü sağ tarafın integralini almak daha kolay. O zaman şunu yapıyorum. İntegral eksi bir bölü x küp cos y Dy artı x'e bağlı bir ifade. Bu sefer m içerisinde sadece x'e bağlı ifade bulacağım. E, m'nin içi, her zaman n'nin içinde buluyorduk. Bu sefer m'nin içinde sadece x'e bağlı olan ifade bir bölü x üssü beştir. Dolayısıyla h türev x'imiz bizim bir bölü x üssü beştir. Onu da x üssü eksi beş diye yazayım. Kolay integral almak için. Buradan hx e, üssü bir arttırıp e, üsse bölecek olursam eksi beş artı eksi dört x üssü eksi dört bölü eksi dört. Bunu da düzgün yazalım. Nedir bu? Ee, bir eksi bir bölü dört tane x üssü dört oldu. Pekala, devam edelim. Üssü bir arttırdığımız zaman arkadaşlar üç gelir. Eksi, yok, eksi beş artı eksi dört bölü doğru yaptık. Pekala. Ee, hx'imizi bulduk. Şuranın integralini alalım. Buranın integrali nedir? Neye göre? Y'ye göre. Cos y'nin integrali, yani neyin türevi cos y? Sin y. O zaman bu ne oldu? Eksi bir bölü x küp sabitti. Sin y e, eksi bir bölü dört x üssü dört geldi. Eşittir c istenilen sonuçtur arkadaşlar. İlk kez böyle yaptım. Çünkü bu tarafın integralini almak daha kolay. O yüzden böyle yaptım.